Arkadaşlar merhaba, ben Mustafa Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size faktöriyelle alakalı kolay çözüm yapabileceğiniz sorulardan bahsettim. Kısa bir video olacak. Umarım beğenirsiniz. Beğendiğinizde de beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olursanız daha birçok video ile karşılaşacaksınız arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İnşallah umarım faydalı bir video olur. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Arkadaşlar, faktöriyel kolay çözümlere geldik. Şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Şimdi 38 faktöriyel eşittir x çarpı 2 üzeri y ifadesi diyor. Burada ben şunu yapmam gerekiyor. Bir saniye, kalemimi de alıyorum. Burada şunu yapmam gerekiyor arkadaşlar. Bakın diyor ki bize 38 faktöriyel içerisinde kaç tane 2 varsa y yerine yaz diyor. Aslında biz 38 faktöriyeli açarak kaç tane 2 çarpanı varsa y yerine yazabiliriz. Ama bu çok uzun süreceğinden dolayı buna büyüklerimiz bir kolaylık getirmişler. 38 sayısını sürekli 2'ye bölüyorum. 10, 19. Bir daha 2'ye bölüyorum. Tam olarak bölünmesi gerekmiyor. 2 kere 9 18. Bir daha bölüyorum 2'ye. 2 kere 4 8. Bir daha 2'ye bölüyorum 2. Bir daha 2'ye bölüyorum 1. 1 bir daha 2'ye bölünmediği için elde edilen tüm bölümleri topluyorum arkadaşlar. Bakın buradan topladım. Ne yaptı? 19, 28, 32, 34, 35 yaptı. Yani y kaçtır arkadaşlar? 35'tir. Şimdi devam ediyoruz. İkinci soruya bakalım. Bakın ikinci soruda da ne diyor bize? Diyor ki x ve y pozitif tam sayılar olmak üzere 13 faktöriyel bölü 2 üzeri y diyor. Gene aynı şeyi söylüyor arkadaşlar. Bunun açıklaması bu. 13 sayısını sürekli 2'ye böleceğiz. Yalnız burada anlatmak istediğim bir şey var. Şuradaki 2'nin asal olması gerekiyor. Bu çok önemli. Asal değilse asal çarpanlarını ayırırız. En büyük asal çarpanla çalışırız arkadaşlar. 2'ye 13'ü 2'ye böldüm 6. Bir daha 2'ye böldüm 3. Bir daha 2'ye böldüm 1. Elde edilen bölümleri topluyorum 10. Y kaç farklı değer alabilir? 10 farklı değer alabilir diyoruz arkadaşlar.
Devam ediyoruz 3. soruya. 3. soruda da diyor ki 75 faktöriyel sayısının sağdan sola doğru sondan kaç basamağı sıfırdır diyor. Ne yapacağız arkadaşlar? 75 sayısını sürekli 5'e böleceğim. Niye 5'e bölüyorum arkadaşlar? Çünkü 5 faktöriyelden sonrasının son basamağı hep sıfırdır. Bakın 5 faktöriyel neye eşittir? 120'ye. Faktöriyel neydi hocam? Bu videoyu açtım. Ben faktöriyel bilmiyorum. 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 120 yapıyor. Yani kendisinden başlıyor, 1'e kadar gidiyor. Bundan sonra 6 faktöriyel işte 720 yapıyor. 7 faktöriyel, 8 faktöriyelde sondaki sıfırlar artarak devam ediyor. O yüzden 5'e bölüyorum. 15. Bir daha 5'e böldüm. 3. 15 ile 3'ü topladım. 18 tane sonunda 0 vardır dedim. Arkadaşlar devam ediyorum dördüncü soruya. Dördüncü soruda da diyor ki 250 faktöriyel eksi 1 sayısının sondan kaç basamağı 9'dur? Çünkü burada eksi 1 olduğu için 9 sorar arkadaşlar. Bakın ben sondan kaç basamağı 0'dır varı nasıl yapıyordum? Sürekli 5'e bölüyordum. O zaman 250 sayısını sürekli 5'e bölüyorum. Birazdan açıklamasını yapacağım. 5 kere 5 25, yani 50 olur arkadaşlar burası. Bir daha 5'e böldüm 10. Bir daha 5'e böldüm 2. Bir daha 5'e bölünmediği için 50, 60, 62'dir cevabımız diyoruz. Yani 62 tane 9 varmış. E hocam biz sondan kaç basamağı sıfırdırla alakalı bir şey yaptık. Ama arkadaşlar sıfırlardan ben şuradaki 1'i çıkartırsam 9, 9, 9 kalmaz mı arkadaşlar? O zaman kaç tane sıfır varsa o kadar 9 vardır diyoruz. Şimdi 10 faktöriyel artı 9 faktöriyel bölü 8 faktöriyel ifadesinin değeri kaçtır diyor. Arkadaşlar burada en küçük faktöriyel cinsinden yazacağım. Yani burada yazıyorum arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru kaydırayım ki daha güzel gözüksün. Nasıl yapacağız? 10 faktöriyeli 8 faktöriyel en küçüğüne göre açacağım. 10 çarpı 9 çarpı 8. 8'de kaldığım için el frenimi çekiyorum. Artı 9 çarpı 8. 8'de kaldığım için el frenini çektim. 8 faktöriyel. Şimdi yukarıda matematikte denklemler konusu vardır. Yukarıda 8 faktöriyeller ortak olduğu için, hatta 9 çarpı 8 faktöriyeller ortak olduğu için şuradan 9 ve 8 faktöriyelleri alıyorum.
Burada 10, burada da 1 kaldı. 10 çarpı 1'den 10. Artı burada da 1 kaldı. Bölü yapıyorum arkadaşlar. Burada da 8 faktöriyel. 8 faktöriyeller gidiyor. 9 çarpı 11'den cevabımız 99 oluyor diyoruz. Geldik 6. sorumuza. 6. sorumuza da bu sefer n'li vermiş. Bakın arkadaşlar, nerede kalmak istiyorsam el frenimi çekiyorum. N artı 1 mi büyük, n eksi 1 mi büyük, n artı 1 daha büyüktür. O zaman n artı 1'den başlıyorum. N eksi 1'e kadar açıyorum. N artı 1'den 1 çıktı n çarpı n'den 1 çıktı n eksi 1. N eksi 1'de kaldığım için el frenini çektim. Hop aşağı geçtim. N eksi 1 faktöriyel. N eksi 1 faktöriyeller Ayşe teyzesi oldu gitti. Ne kaldı burada? N artı 1 çarpı n. O da eşittir 90. E ben ne ile neyi çarparsam 90 olur? 9 ile 10'u hocam. O zaman n buradan 9'dur diyoruz. Geldik 7. sorumuza. Şimdi ne demiş bize? Bakın n, a, b pozitif tam sayılardır demiş. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Bakın ne vermiş? 2. Asal mı asal? 3. Asal mı asal? O zaman 10 sayısını sürekli 2'ye bölüyorum. 5. Bir daha 2'ye böldüm 2. Bir daha 2'ye böldüm 1. 5. 2 daha 7. 1 daha 8. 8'i yazdım. O zaman A buradan 8'miş. Şimdi 10'u bir de 3'e bölüyorum. 3 kere 3 9. Bir daha 3'e böldüm 1. 3. 1 daha 4. O zaman B de buradan 4 oluyor arkadaşlar. Cevabımız 12 oluyor diyoruz. Geldik 8. ve son soruya. Hocam faktöriyel bu kadar mı? Arkadaşlar %60'ı bu kadar. Geri kalanını sizler tamamlarsınız. Daha geniş kapsamlı faktöriyel konusunu anlatacağım bir video daha gelecek. Şimdi bakın ne demiştik? Şuradaki asal mı? Değil. Asal çarpanlarını ayırıyorum. 2 üzeri 2. Üzerinde ne var? X var. O zaman burası 2 üzeri 2x olur arkadaşlar. O zaman 30 sayısını artık 2'ye bölebilirim. 15. Bir daha 2'ye böldüm. 7. Bir daha 2'ye böldüm. 3. Bir daha 2'ye böldüm. 1. 15, 22, 25, 26. Bakın tepesi 26. Yani 2x eşittir 26. X de buradan 13 olur. Arkadaşlar umarım biraz da olsa faydası olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğen butonuna tıklayıp abone ol butonuna tıklamayı da unutmayın. Görüşmek üzere.